Mutlu günler. Bugün 26 Eylül Salı. Değerli Galatasaraylılar, sevgili basın mensupları ve kıymetli katılımcılar, Hammer Jack ve Galatasaray'ımız bugün güçlerini birleştiriyor. Türkiye'de sporun öncüsü Galatasaray, Türkiye'nin en güçlü ayakkabı üreticilerinden Hammerjack'le güçlerini birleştiriyor. Hammer Jack, Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımızın forma sırt sponsorluğu anlaşmasına imza atıyor. Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Cibara ve Hammer Jack Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Urgan'ın katıldığı anlaşmanın imza törenine birazdan geçeceğiz. Öncelikle Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Cibara'ya bugünün önem ve anlamı için sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim Ebru. Bildiğiniz gibi Galatasaray Voleybol Şubesi, Galatasaray Spor Kulübü voleybolu Türkiye'ye ilk getiren ve 1922 senesinden beri de kesintisiz Türk sporuna, Türk voleyboluna hizmet eden bir şube ve bir kulüp. Bizim amatör şubelerde sadece voleybolda değil, diğer konularda da bildiğiniz gibi en büyük destekçilerimiz sponsorlarımız. Bunun için ben özellikle bize geçmiş senelerde ve halen devam eden desteklerinden dolayı bütün sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün de Hammerjack'le yeni bir anlaşmaya imza atacağız. İnşallah bu imzanın hem Galatasaray hem de Hammer Jack için hayırlı ve faydalı olmasını dilerim.
Sayın Cibara'ya çok teşekkür ediyoruz. Hammer Jack Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Urgan'ın konuşması için sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Değerli yöneticiler, temsilciler, değerli basın mensupları, kıymetli konuklar. Evet. <clears throat> Hammer Jack adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün bizim için çok anlamlı bir sponsorluğa imza atıyoruz. Ülkemizin birçok branşta büyük başarılara imza atan Güzide Kulübü Galatasaray'ın kadın voleybol takımının sponsorlarından biri oluyoruz. Bu sponsorluk elbette ki bizim için de imzadan çok daha fazlasını ifade ediyor. Değerli misafirler, Hammer Jack markası olarak spora ve sporcuyu önemseyen bir marka sorumluluğunu her zaman hissediyor ve bunun içinde somut adımlar atıyoruz. Bu kapsamda gençlerin ve özellikle kadınların sporun yanı sıra hayatın her alanında desteklendiğinde daha büyük başarılara imza atacağına yürekten inanıyoruz. Bugün de sahada mücadele eden, başarı elde eden Galatasaray'ın başarılı kadın voleybolcuların ülkemizin her köşesinde pek çok, pek çok kız çocuğuna ilham oluyor.
Biz de Hammer Jack olarak özellikle amatör sporlara verilen desteklerin ülkemizin bu anlamda elde edeceği başarının teminatı olduğunu düşünüyoruz. Bu doğrultuda yollarımız Galatasaray Spor Kulübü ile köklü bir değere bir araya geldi. <clears throat> Kıymetli katılımcılar, ülkemize ve sporcularımıza inancımız yüksek. İnanıyoruz ki desteğimiz artarak sürecek. Ülkemizin sporcularının başarıları ilham verecek yeni hikayelere bizim de payımız olacak. Sultanlar Ligi'nin başarılı ekiplerinden Galatasaray Kadın Voleybol takımının sırtında Hammer Jack logosunu görmekten mutluluk duyacağız. Sezon içerisinde mücadele ettiği tüm kulvarlarda başarılar diliyorum. Onları canı gönülden destekliyorum. Bu vesileyle anlaşmada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sayın Mehmet Ali Urgan'a da teşekkür ediyoruz bu değerlendirmesi ve konuşması için. Değerli izleyiciler, Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımızın forma sırt sponsorluğu için imzalara geçebiliriz.
Evet, biraz kalem zor işliyor galiba.
Buyurun. Bu kalemi.
Evet. Burada tutup.
Şurayı da atalım.
Türkiye'de sporun öncüsü Galatasaray, Türkiye'nin en güçlü ayakkabı üreticilerinden Hammer Jack'le güçlerini birleştirdi, imzalar atıldı.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Valla ilk önce şeyde kullandık biliyorsunuz.
Evet.
Balkan Şampiyonası'nda size de haber vermeden, imza atmadan çok uğurlu geldi.
Aynen, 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 aynen.
İnşallah hep böyle devam eder.
İnşallah, inşallah devamı olur. Evet, tekrar.
Forma takdimimiz de olacak.
Sağ olun. Bir dakikasını çevirelim istiyorsanız.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımızın değerli sporcuları da trafikteler. Az sonra yanımızda olacaklar. Bunu da hatırlatalım. Sevgili basın mensupları, ilk olarak hangi medya kuruluşuna bağlı olduğunuzu aktararak ve adınızı soyadınızı söyleyerek soru cevap kısmına geçebiliriz.
beIN Sports Onur Çubukçu. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Benim sorum Sayın Mehmet Cibara'ya.
Teşekkür ederim.
Malum daha dün sıcağı sıcağına yeni geldiler Tokyo'dan. Filenin Sultanları'nın bu yaz elde etmiş olduğu olağanüstü başarılarla alakalı ilk önce sizin yorumunuzu rica edeceğim. Aynı zamanda takıma baktığımız zaman kadrodaki kulüp dağılımında Galatasaray'dan bir oyuncu görüyoruz. Fenerbahçe'den, Vakıfbank'tan, Eczacıbaşı'ndan biraz daha fazla oyuncu var. Bu kadrodaki Galatasaraylı oyuncu sayısının arttırılması ihtimali ne zaman olabilir ve bu nasıl olabilir? Bu iki soruyu cevaplarsanız teşekkür ederim.
Tabii ki memnuniyetle. Ne hissediyorum diye sordunuz. Bu salondaki herkes ne hissediyorsa ben de onu hissediyorum. Tabii ki çok mutluyuz. Yani uzun süren bir başarının, uzun süren bir çalışmanın sonunda gelen bir zafer bu. Onun için buraya gelinmesinde emeği geçen tüm federasyonlara, yönetimlere, takımlara, kulüplere, teknik ekibe ve oyunculara minnettarız. İnşallah böyle de devam eder. İyi bir jenerasyon yakalandı. Diğer sorunuza gelince Galatasaray'dan bir tane oyuncu var. Diğer kulüplerden daha fazla oyuncu var. Evet, şu an itibariyle öyle. Ama bence böyle bakmamak lazım. Yani bugün bir kulüp çıkıp da benden 3 oyuncu var, 4 oyuncu var diyorsa biraz daha geriye giderek bakmak lazım. Yani bugün bir Neslihan Demir, bir Esra, efendim bir Aslı Kalaç, bunlar yetişmişse bunları yetiştiren kulüpler, son anda oynadıkları kulüpler değil, bir Yeşilyurt kulübü, ne bileyim aynı şekilde diğer sporlarda baktığınız zaman atletizmde bir Karantina, efendim yelkende Karşıyaka, işte yüzmede Göztepe, Altay. Baktığınız zaman bu çocukları bulan, yetiştiren, belli bir yere kadar getiren kulüpler esas önemli olan. Buralarda çalışan hocalar, bunları keşfeden, bunları yetiştiren hocalar önemli. Biz mesela Aslı Kalaç, söz gelimi 2013'te mi, 2012 senesinde aldık değil mi biz Aslı Kalaç'ı? Kaç senesinde gitti? 10 seneye yakın. Bizde profesyonel oldu, bizde yetişti. Bunun gibi 42 tane oyuncu var Türkiye liglerinde oynayan, Galatasaray'dan yetişmiş. Beşiktaş'ın kaptanı Ecem mesela. İşte Kuzeyboru'ya giden bizim de eski kaptanımız Gamze, milli takımında pasörüydü. Yani baktığınız zaman şu anda işte takım şampiyon oldu. Milli takımda başarılar var. Bunun için bizden 3 tane var, 5 tane var, 2 tane var diye konuşmak bence yanlış. Ha biz oralara ne zaman geleceğiz bu tip şeylere? Biz hiçbir zaman gelmeyiz oraya. Onu söyleyeyim size. Biz her zaman yetiştirici özelliğimizi ön plana aldık. Bugün akademilerimizde şu anda lisanslı forma giyen yaklaşık 87 tane oyuncumuz var. Bunlar midi, Küçük, yıldız ve genç takımlarında. 7 tane takımımızda. Kızlarda 4, erkeklerde 3 takımımızda. Ayrıca tüm Türkiye'ye yayılmış 22 zannedersem voleybol okulunda 2000'in üzerinde oyuncumuz var. Bu çocuklar yetişiyor. Bunlar dediğim kategorilerde 12 yaşından 17 yaşına kadar yetişiyor. Daha sonra 18 yaşında profesyonel imza atıyorlar. Regülasyon gereği 23'e kadar başka bir yere gidemiyorlar. Ama tabii bu süre içerisinde hem arma için oynuyorlar, hem bu formayı ıslatıyorlar, hem de çok para kazanmadan makul seviyede kalıyorlar. Ama tabii onların da hakkı 24-25 yaşından sonra iyi paralarla diğer kulüplere gidiyorlar. Şimdi 3 sene evvel biz olimpiyatlara katılma hakkını alsaydık veya Avrupa şampiyonu olsaydık bu oyuncular neredeydi? Yani onun için biz bu stratejimize devam edeceğiz. Hiçbir şekilde 6 yabancılı, 7 yabancılı, onu bunu alıp milyonlarca dolar verip kadrolar kurmayacağız. Hatta biraz daha ileri giderek söyleyeyim. Bizde şu anda milli takımın geniş kadrosunda bulunan 2 oyuncumuz. Biri zaten zaman zaman ilk 6'da oynuyor. Her zaman ilk 7'de 8'de ilkin. Diğeri de Türkiye'nin yakında en iyi orta oyuncularından biri olacak Ayçin. O da şimdi trafikte galiba gelemedi. Biz bunların da o söylediğiniz takımlarda antrenmanda ikinci altıda yabancılara karşı oynayacak şekilde transfer yapmasını da istemiyoruz. Tabii sonuçta onların seçimi ama bizim stratejimiz bu. Yetiştirici özelliğimizle makul bütçelerle bu şekilde Avrupa kupalarında, milli takımımızın yurt dışı maçlarında artı olimpiyatlarda başarılı olması için onlara biz oyuncu yetiştirmeye devam edeceğiz.
Can Beder, Taktik Manya. Öncelikle anlaşmanın iki tarafa da hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Mehmet Cibara'ya bir sorun olacaktı.
Teşekkür ederim.
Galatasaray'da geçtiğimiz günlerde bir istifa yaşandı. Levent Yaz görevinden istifa ettiğini açıkladı ve yaptığı açıklamada da biraz üstü kapalı da olsa Erden Timur'u hedef aldığı da hissedildi. Siz hem istifa hakkında neler düşünüyorsunuz hem de yaptığı açıklama hakkında neler söyleyeceksiniz? Bunun ardından voleybola dair de bir sorum olacaktı.
Tamam, peki. Bugünün konusu değil. Partnerlerimize, destekçilerimize de saygısızlık etmek istemiyorum. Onun için çok kısa geçeceğim. Olayı kişiselleştirmeden. Genel kurulda, zaten genel kurul 14'ünde, ondan evvel de divan toplantısı olacak. Başkanımız bu konuyla ilgili geniş açıklama yapacak. O zaman daha iyi bilgilenirsiniz.
Diğer sorum da şu olacaktı. Az önce siz de belirttiniz aslında. Galatasaray kadın voleybolda biraz daha yetiştirici olmayı tercih ediyor. Diğer taraftan baktığımızda ise özellikle milli takımla birlikte ilginin çok arttığı bir dönemdeyiz kadın voleybolu. Hatta belki de neredeyse erkek basketbolla yarışacak, geçecek noktaya gelmiş durumda. Galatasaray burada bu ilginin de kendine de gelmesi anlamında yatırımı biraz daha arttırmayı hiç düşünmüyor mu? Hedefleriniz acaba sadece yetiştirici olarak kalmak mı? Herhangi bir rekabetçiliği düşünüyor musunuz diye sormak istedim. Çok teşekkürler.
Tabii bizim şampiyonlarımız geldi. Demin bahsettiğim Ayçin
Hoş geldiniz.
ve de hemen onun arkasında da 16 yaşında ilk Avrupa Şampiyonası'nda, Balkan Şampiyonası'nda ilk resmi maçına çıkan Melisa. O da altyapımızdan. Bu arada teşekkür de ederim. Hayırlı oldu <laughs> galiba. Çok şanslı oldu.
Evet, evet.
Daha imza atmadan Hammerjack'i yazdık formanın arkasında gördüğünüz gibi 100 sene sonra ilk defa bir Avrupa'da kupa kazandık. Balkan Kupası'nı kazandık.
Yani
Şimdi biz sadece kadınlarda değil erkeklerde, bu sene erkeklerde de çok iyi takımımız var. Onunla da Challenge Cup'ı kazanmaya çalışacağız. Dediğim gibi bir zaman biliyorsunuz 12 dev adam vardı. Ondan evvel işte cep Herkülü vardı. Ondan sonra voleybol devreye girmeye başladı. Şimdi süreklilik açısından baktığınız zaman Galatasaray kadın ve erkek voleybol takımları 2011 senesinden itibaren bir sene hariç hepsinde Avrupa kupalarında yarı final oynadı. 2 kere veya 3 kere de final oynadık. Kazanamadık. İşte Sev Cup'ta kaybettik. Busto Arsizio ile başladı bu kayıplar. Birkaç finali daha kaybettik. Ama benim zamanımda, ama benden sonra Ali Yücel'in zamanında, ama Okan Böke'nin zamanında, Okan Böke'nin zamanında bir de erkeklerde Balkan şampiyonluğumuz var. Biz aynı yolda aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bütçeye gelince bütçede korkunç, haksız bir rekabet var. Yani bugün baktığınız zaman Bankalar Birliği'nde bizim patronumuz olan firma bizim en büyük rakibimiz erkek voleybolda. Baktığınız zaman ulaşım sponsorumuz Türk Hava Yolları en büyük rakibimiz. Geçen sene dördüncülüğü son maçta onlara kaybettik. Yani şimdi onların bütçeleriyle bizim bütçelerimizi kıyaslamak doğru olmuyor. Bizim tüm takımın maliyeti, net ücreti çok açık söylüyorum, 850 bin euro civarında.
Diğer oyuncularda bir tek diğer takımlardaki bir tek pasör çaprazının maliyetini biliyorsunuz. Bizimkinin iki misli, bir teki. Onun için bizim bu sponsorlarla olan birlikteliklerimize ne kadar önem verdiğimizi bir kere daha vurguluyorum. Ben şimdi mesela bu sene daha imza atmadık, atacağız. Ama bazı geçmişteki devam eden, 5-10 senedir devam eden sponsorlarımızı hala formamızda taşıyoruz biz. İşte 1905 GİSİAD'ı da taşıyoruz, Tunç Holding'i de taşıyoruz. Yani biz onlarla beraber yola çıktık. Ne zaman ihtiyacımız olduğu zaman onlar her zaman bize yardım etti. İmzalasak da imzalamasak da yardım etti. Biz böyle bir yol çizdik ve bu yolda devam edeceğiz.
Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılınç. Anlaşmanın hayırlı olmasını diliyorum. Sorum Mehmet Ali Bey'e.
Evet.
2 yıl sonra kuruluşunuzun 100. yılını kutlayacaksınız. 100. yılınıza özel çalışmalar olacak mı? Olacaksa bu çalışmalarda Galatasaray'ı görecek miyiz?
Öncelikle teşekkür ederim. Evet, şimdi Urgan ailesi olarak yaklaşık 97 yıldır ayakkabı sektöründeyiz. Ben 3. neslim. 2025 yılı dediğiniz gibi bizim 100. yılımız ailenin sektördeki. Bununla ilgili evet güzel aksiyonlarımız olacak. Bunlarla ilgili hazırlıklarımız var. Umarım Galatasaray'da o dönemde sponsorluğu daha da geliştirilmiş bir şekilde devam edeceğimizi umuyorum.
İnşallah.
Murat Akbaş, Fanatik Gazetesi. Aslında soracağım sorulara yakın sorular soruldu ama ben de Mehmet Ali Bey'e bir soru sormak istiyorum tekrar.
Evet.
Galatasaray'da genelde sponsorluklar alışkanlık yapıyor.
Evet.
Bir sponsor olan firma önümüzdeki yıllarda da devam ettiriyor.
Evet.
Siz söylediniz belki ileride tekrar Galatasaray markalı dallarda olacağınızı. Neden Galatasaray kadın voleybol takımına sponsor oldunuz? Onu ben merak ettim.
Şimdi öncelikle Filenin Sultanları biliyorsunuz ki son dönemde hakikaten voleybolu tekrar Türk milletine sevdirdi. Yani voleybola bakış açımızı daha da böyle sıcak bir hale getirdi. Zamanında dediğiniz gibi 12 dev adamın yaptığı gibi, işte zamanında Galatasaray'ın Avrupa Şampiyonluğu'nun futbolda etkisi gibi. Voleybolda da açık konuşmak gerekirse Galatasaray'ın altyapısında geleceğin olduğunu gördük. Dedik ki biz en azından buraya destek verelim, burayı geliştirelim ki burası gelişmeye açık bir dal Galatasaray için. Ondan dolayı voleybolda bayan voleybolunu seçtik yani. Seçim sebebi bu.
Teşekkür ederim.
Evet, başka soru yoksa yıldızlarımızı da lütfen buraya alalım ve fotoğraf çekmeyle tamamlayalım törenimizi. Sevgili Ayçin, sevgili Melisa hoş geldiniz. Balkan Kupası için tebrik ederiz. Güzel bir sezon açılışı oldu.
Efendim biraz daha ön tarafa gelirsek o sandalyelerden.
Biraz daha öne doğru gelirseniz. Evet, teşekkürler.
Yok. Peki formayı gösterebilir miyiz acaba?
Evet, formamızı da evet. Biraz ortalayalım efendim formayı. Size zahmet ortaya doğru alabilirsiniz. Evet, bravo. Buradayız, karşıdayız.
Evet, buradayız.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun Galatasaray Spor Kulübü ve Hammer Jack arasındaki anlaşma. Değerli katılımcılar, ilginiz için teşekkür ediyoruz ve iyi günler diliyoruz.